Evet öyle Bupu. Sizin de bir...
Yakaladım.
Kion, ne yapıyorsun sen?
Baba, ama duyduk ki...
Anlaşmaya çalıştığımızı duymuşsun çocuk.
Timsahların antilopların su içtiği gölette uyumaları konusunda bir anlaşmaya varmak üzereydik. Neyse, Bupu, Maku, lütfen artık...
Olmaz. Siz bana güvenmiyorsanız ben size nasıl güvenebilirim? Bu zirve tamamen saçmalık.
Ama Maku, anlaşmaya çok yaklaşmıştık. Sen üzülme Bupu. Bunu tekrar deneriz.
Yanlış anlamayın ama majesteleri, bence hiçbir anlamı yok. Belli ki konuşarak anlaşmak pek de timsahlara göre bir şey değil.
Bu doğru değil. <sighs> Bu konuyu seninle konuşmuştuk Kion.
Biliyorum baba ama burada bir şeyler oluyor. Ne olduğundan emin değilim ama Maku...
Yeni bir lider. Bize güvenmesini sağlamalıyım. Onu bu yüzden zirveye çağırdım oğlum.
Ama zirveyi bozmak istiyor.
Şimdi sen bozdun.
Ben çok üzgünüm baba.
O zaman çözmenin bir yolunu bul. Benim Mizumu korusuna dönüp zirveden kalan enkazı toparlamam gerek.
İyi misin Kion?
Çok ciddi bir konuşmaydı.
Öyleydi.
Simba neden bu kadar bozulmuş? Bupu'yu gördük. Onu kurtardın.
Hayır, kurtarmadım. Bupu'nun kurtarılmaya ihtiyacı yokmuş.
Yok muymuş?
Peki hala Maku'dan şüpheleniyor musun?
Ben emin değilim. Biraz düşünmem gerek. Büyük baba Mufasa.
Evet, Kion.
Babam şu an bana çok kızgın. Korkarım zirvesini bozmuş olabilirim. İsteyerek yapmadım. Ben sadece Maku'nun zirveyi bozmak istediğinden çok emindim.
Peki Maku böyle düşünmeni gerektirecek ne yaptı?
O aslında bir şey yapmadı. Ama içimde kötü bir şey olacakmış gibi bir his var. Maku'yu durdurmam gerektiğini düşünüyorum. Sence?
Rafiki'nin hemen sonuç çıkarmak konusunda bir sözü vardı, değil mi?
Hemen sonuç çıkarmak, kargaşa çıkarmanın ilk adımıdır.
Belki önce gerçekte ne olduğunu bulman gerekiyordur.
Hemen sonuç çıkarmak yerine değil mi? Evet, teşekkür ederim büyük baba. Elimden geleni yapacağım.
Sana güveniyorum oğlum.
Kion! Kion! Mutoto Maku'nun saldırıya geçtiğini duymuş. Gitmeliyiz.
Ne? Maku saldırıyor mu? Mutoto?
Saldırı hakkında bir şeyler duydum. Ama kim kime saldırıyor emin değilim.
Bence kesin Maku'dur. Başka kim olabilir ki?
Sakin ol Bunga. Hemen bir sonuç çıkarmaya gerek yok. Mutoto, bir daha dinler misin?
Bunu ödeyecek. Bugün gün batımından sonra harekete geçiyoruz.
Bu akşam yapacaklarmış. Gün batımından hemen sonra.
Gün batımından sonra kim ne yapacakmış?
Aa, onu anlayamadım.
Yapmayın. Mako'nun sabotaj planı işte. Her ne yapacaksa bu akşam yapacakmış.
Tamam ama Mako şu ana kadar yanlış bir şey yapmadı ki.
Evet ama bugün Mutoto'nun duyduğu her konuşmanın merkezinde o vardı.
Evet, herkesle iyi anlaştığı da söylenemez.
Haklısın Fuli. Mako'nun burada o kadar çok düşmanı var ki. Ama bunu değiştirmek ister gibi görünüyor. Yine de o değişmek istese bile herkes değişmek istemeyebilir. Yani bu ne demek? Tabii ya. Bir şeyler planlayan Mako değil. Tam aksine hedef o. Aslan koruyucular. Mako'yu bulup kurtarmamız gerek.